Yine çok emek verdiğim ve uğraşacak bir videoya hoş geldiniz. Bugün psikopat gibi oyunda bulunan bütün arabalara, yani yüz altmış tane arabaya çizim satın alacağım. Bakalım bunu kaç saatte yapabileceğim. Bu kadar emek verdiğim bir videoya efsane bir beğeni istiyorum. Hemen şimdi like tuşuna basıp kanala destek olmayı ve daha fazla car parking gelmesini sağlayabilirsin. Hadi videomuza geçelim. Ey yo. Evet, hesabı oluşturdum. Şu anda otuz bin coin'imiz var. Her coin'in bittiğinde otuz bin tekrardan yükleyeceğim. Bu sayede World Sale'e istediğimiz kadar girebileceğiz. En çok zorlanacağımız yüz elli dokuz araba içerisinde, yüz altmışlı değilmiş, yüz elli dokuzmuş. Az kullanılan, çizimi bulması zor araçlar. Bunlara çizim nasıl bulacağız bilmiyorum. Artık Discord sunucumuzda takipçilerimin yaptığı şeyleri satın almak zorunda kalabilirim. Onu da baştan uyarayım. Onun dışında zaten popüler araçlara çizim bulmak çok kolay. Supra'dır, Mercedes'tir, B M W'dir. Bunlar zaten aşırı kolay bulacağız. Hadi bakalım, kolları sıvadım ve satın alımlara başlayalım. Bu arada çok çirkin çizimleri de almak istemiyorum. Mesela bunu almayacağım. Bu ne böyle? Evet, bir tane klasik Evo çizimimiz burada. Hemen bunu satın alalım. Joker çizimli B M W'miz varmış. Satın alalım. Zaten oyunda binlerce B M W var. Hepsine çizim bakmak zorundayız. İlk başlar zaten kolay. Al geç. Bunu da hemen alalım. Evet, bir tane otobüs çizimimiz var. İlk defa bir otobüste çizim denk getiriyorum. Hem de Goku çizimi var. Gelin bunu satın alalım. Gördüğüm farklı araçları direkt alacağım. Çünkü bulması zaten zor olacak. Hemen bir B M W çizimimiz daha var. Bunu da satın alalım. Bu arada hesabı da kaydedeceğim. Hesaba bir şey olmasını istemiyorum. Araba almaya devam. Çok güzel bir F ikimiz var. Hoş duran. Hemen satın alıyorum. Motor çizimli, kapısı olmayan Honda direkt satın alıyorum. Chrome Mercedes satın al gitsin. Buggy direkt satın alalım. Bu ne oğlum? Keko araba yapmış. Adidas yazmış buraya. Evet, bir tane F R Legends çizimim olacak. Ben buna böyle diyorum. Çünkü F R Legends oyununun arabalarına benziyor. O yüzden bunu satın alacağım. Gayet güzel bence. Aha, bu arabaya çizim bulamazdık mesela. Ve birisi yapmış. Bir yarış arabası yapmış. Büyük ihtimalle rally arabası. Hemen bunu satın alalım. Evet, bir Mazda'mız daha var. Bunu da satın alalım. Supra çizimli Supra var. Gayet güzel. Direkt satın alacağım. Smart'a çizim. Bunu da satın alalım. Daha iyi bir G T R çizimi bulabiliriz bence. Bir B M W çizimi daha. Yapıştır gitsin. Güzel, bu arabaya çizim bulmamız gayet iyi oldu. Bunu da satın alalım. Baya bir coin harcadım şu anda. Ne kadar coin harcadığımıza bir bakalım. Toplam on dokuz bin coin harcamışız. Gayet güzel. Son on bir bin coin'i de hemen harcayayım. Çok güzel bir Spider-Man Venom çizimi var. Hemen bunu da satın alalım. Arkası da bu şekildeymiş. Eğer bu araçtan bir tane varsa ben de üstüne yapmak isterim. Çünkü güzel bir araba. Nadir gördüğüm araçları satın almayı daha çok tercih ediyorum. İyi bir hesap dizmek istiyorum. Boş bir hesap olmasın. Çok güzel Koenigsegg çizim bulduk. Bu gerçekten inanılmaz bir olay. Koenigsegg Jesko zaten beş bin coin ve biz bin coin'e bu aracı alıyoruz. Gerçekten bayağı bir şanslıyız. En iyi arabamız bu olabilir bu arada. Bir tane Sütaş Milk otobüsü bulduk. Belediye otobüsü. Ne alaka bilmiyorum ama bir Türk arkadaşımız Sütaş Milk'in otobüsünü yapmış. E, satın alsak mı İyi bir şey bulabilir miyiz? Bence bulabiliriz. Satın almayalım ya. Monster çizimli Mustang. Daha iyisini buluruz ama bu da fena değilmiş. Alalım direkt. Bir B M W daha. Oyunda gerçekten bu arada çok fazla B M W var. Yanlış hatırlamıyorsam on altı tane falan vardı. Bu çizimi bulmamız da bu arada çok iyi. Oğlum fena şeyler satın alıyoruz ha. Gerçekten bu hesap güzel olacak. Şu an World Sale'imiz inanılmaz iyi. Niye bu kadar iyi arabalar denk geliyor ben de bilmiyorum ama çok güzel. Böyle inşallah devam eder. Çoğu arabayı almak istiyorum çünkü. Motor çizimli Honda'mız hemen satın alalım. Çizimli Chevrolet var. Bu da gayet güzel. Bunu da hemen satın alalım. Klasik Lada Priora çizim. Yılanlı mılanlı. Satın al gitsin. Ve coin'imiz bitti. Evet. Yaklaşık olarak kaç tane araba almışız? yirmi sekiz tane araba almışız ve şu sonda gördüğünüz dört araba çok önemli. Bunları bulması zaten zor. Yani F iki hariç. Onun dışında Jesko ile F iki acayip uyumlu duruyor. İkisinin de güzel bir sarı rengi var. Bayağı hoşuma gitti. Evet, tekrardan otuz bin yaptık. World Sale'e devam edelim. Yorumlarda çok fazla sorun olmuş. Bu kadar coin'i nasıl yapıyorsun diye. Tabii ki illegal yollardan birilerine yaptırıyoruz ekipteki arkadaşlara. Hızlıca araba almaya devam. Tabii ki güzel arabalar almak istiyoruz. Hop, bir tane Scooby-Doo çizimimiz var. Hemen bunu satın alalım. Güzel, bu arabaları bulmamız gerçekten iyi. Sonra başımızda bela açacak. Büyük ihtimalle yüz arabadan sonra zorlanmaya başlayacağız. Onun dışında çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Eski Mustang'e çizim bulmamız da çok güzel oldu. Hemen bunu da direkt satın alalım. Monster çizimi zaten klasik. Her yerde F iki görüyorum ama F bir niyeyse yok. Galiba insanlar F biri sevmiyor. Güzel eski kasa Mercedes çizimimiz de olsun. Gayet iyi. Ya Chrome'lardan nefret ederim ama yine de almak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha Chrome. Bunu da satın alalım. Çizim mi çizim. Bizim için bu yeterlidir. Yine ilk defa gördüğüm bir adam çizimi. Kesinlikle bir anime karakteri olabilir, bilmiyorum. Hemen bir tane de köpek balıklı Dodge alalım. Araba bulmak biraz daha zorlaşmaya başladı bu arada. Arıyorum yani çünkü genelde hep aynı araçlardan var. Atıyorum bu mesela önüme bin kere falan çıkmıştır. Yine bir Monster çizimi daha. Hemen bunu da satın alalım. Monster çizimi oyundaki en kolay çizimlerden bir tanesi olabilir. Daha çok böyle farklı bir şeyler görürsem onları sizlere göstermeye çalışacağım bu saatten sonra. Çünkü hepsini gösterirsem video aşırı uzayacak ve sıkılmanızı istemem. O yüzden güzel şeyleri göstereceğim. Mesela bu. Of, bu çizim gerçekten güzelmiş. İnşallah bu arabadan yoktur. Gayet iyi. Bugatti çizimi, garip Mercedes çizim, T-Rex çizimi. Güzel güzel, bayağı iyi bu arada. Bu arabaya böyle bir çizim bulmak gerçekten güzel. Çok güzel bir üç yüz elli Z çizimi. Çok iyi. Bumblebee çizimi. Amerikan Truck çizimimiz de var. Çok güzel. Doraemon. Hemen bunu da satın alalım. Goku çizimi.
Ve yine paramız bitti. Toplam harcadığımız miktar altmış bin coin. Bakalım kaç tane araba almışız. Hemen sayıyorum. elli beş tane araba almışız. Gayet güzel. Geri kalan araba sayımız yüz dört. Evet, daha yolu yarılayamamışız bile. Hemen hesaba bir otuz bin coin daha atıp geliyorum. Evet, bir otuz bin coin daha hesabımızda yattı. Volsel'den araba almaya devam edelim. Biraz daha hızlı olmaya çalışacağım çünkü bir buçuk saati geride bıraktık. Hızlı hızlı almam lazım. Hemen bu Mercedes'i de alalım. Bizde var mıymış? Yokmuş. Gayet güzel. O kadar çok fazla Mercedes, B M W önüme geliyor ki alıp almadığımdan emin bile olamıyorum. Evet, bir tane çizimde Audi. Sonunda Audi alıyorum bu arada. Bayağı iyi çizimleri aldık. Bundan sonra biraz daha orta çizimleri de alabilirim. Sıkıntı yok yani. Yoksa aşırı uzun olacak ve oyundan attı Zort. Güzel bir Audi'miz daha olacak. Gayet iyi. Bir tane golf çizimimiz olacak. Bu kızın ismi neydi ya? Powerpuff Girls'teydi galiba. Küçükken izliyordum. Kızı linçlemeyin arkadaşlar. İzliyorduk, ne yapalım. Harun abi seni çizmişler lan buraya. Bunu her videoda yapabilirim. Optimus Prime. Oy, çizime bakın lan. Bu arabada bende var mı? İnşallah yoktur. Gayet güzel. Gayet güzel. İyi bir çizim daha aldık. Yeni Merso cebimizde bulunsun. Güzel bir Porsche'umuz var. Bunu da alalım. Kaslı Goku çizimi. Ne diyorsun ya? Hem de bu arabaya. Köpek balığı çizimi. Var mı bu Mercedes bizde? Evet, varmış. Olsun, değiştirelim. Farklı bir çizim sonuçta. Hesabı daha iyi bir yere getirmek lazım. Bu B M W'den var mı peki? Varmış. O zaman gerek yok. Aha, transit çekici çizim. Hem de bu robotik olanlardan. Hemen bunu da alalım. Bunları bulması zor olur şimdi. Bentley'i de alalım. Bu Bugatti güzelmiş ya. Direkt satın alacağım. Eğer bizde varsa bunu onun üstüne yapmak istiyorum. Bu gayet güzelmiş. Oğlum bu adam kim? İnşallah değişik değişik insanları almıyorumdur. Tamam, artık bir tane R otuz beş çizimi alabilirim. Yine bir animeden, One Piece'tenmiş. Alalım bence bunu. İlk defa görüyorum hem. Daha ileri vardır elbet ama artık bir R otuz beşimiz olsun. Subaru alalım gitsin. Logosu falan var. Bu Audi bizde yoksa alacağım. Varsa da alacağım çünkü güzelmiş. Bizde yokmuş, güzel, hemen alalım. Bu otuz bin coin'i de harcayınca doksan arabaya doğru gidiyoruz. seksen doksan arası bir araç sayımız olacak. Aa, Plants versus. Zombies çizimi yapmış. Bu oyunu babamla küçükken bir oynuyorduk. Deli gibi. Ve on bin coin'imiz kalmış. Bu demek oluyor ki on tane araba. on tane arabayı alalım. Sonra hesapta elli milyon oyun parası var. Onunla arabanın satından bir tane çizim almak istiyorum. Böyle zor bulunan bir arabayı tercih edeceğim ki sonra sıkıntı olmasın. Hemen on bin coin'imizde on tane aracımızı seri bir şekilde satın alalım. Aha, Tofaş bulduk lan. Hem de motor çizimli. Önde Türk-Azerbaycan bayrağı var. Tofaş logosu var. Biraz arka tekeri garip durmuş ama yine de satın alıyorum. Buradan bu Tofaş'ın sahibine de selam olsun. Ha, sonunda ben de olmayan bir araç. Güzel, en azından yıldız çizimi falan filan var. Satın alalım gitsin. Bu arabaya da ne çizim yapılacak zaten. Suvi. Aha, kartal çizimi. İsmi de Gıcık Tuning.
<laughs> Çok iyi. Direkt satın almak istiyorum. Buradan Gıcık Tuning'e de selam olsun. Ve coin'i bitirdik. Sonunda bitirdik. Güzel. En sonki aldığım arabaya baksanıza, adam üstüne ranza koymuş lan. Şimdi hemen sayıyorum hızlı bir şekilde, bakalım kaç arabamız olmuş. seksen iki tane araç yapmışız. Gayet güzel. Şimdi Discord sunucumuza gidip biraz alışveriş yapalım. Zor alınabilecek World Sale'de bulunmayan araçlardan tercih edeceğim. Bakalım bulabilecek miyiz? Hemen bir tane buldum. Ya tam olarak çizim diyemem ama etiketi de sayın arkadaşlar. Evet, tırlardan bir tanesini daha bu şekilde satın almış olacağız. on milyon anlaştık. Güzel bence, fena değil. Üstüne kral yazmış. Şeritlerini koymuş. Türk bayrağını yapmış. Satabilirsin diyelim. Şöyle alalım ve hayırlı olsun diyelim. Evet, yine otuz bin coin'imiz hesapta. Artık save alırken ya da hesaptan çıkarken aşırı zorlanıyor. Bakalım artık şu otuz bin coin'i de harcayalım. Uzun bir arayış beni bekliyor. Artık araçlar çok kötü olmadıktan sonra almaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Az uğraşılmış olsa bile almak zorundayım. Yoksa benim için çok zor bir video olacak. Evet, bir araba daha aldım. Yani çok uğraşılmamış ama yine de bu araba bu arabada böyle bir çizim bulmak bizim için bir şans. Hemen bir tane daha araba alalım. Güzel, E altmışa iyi bir çizim aldık. Tupac'ın çizimi. Almadığımız hala lüks araçlar vardır. Okey, bir tane göz çizimi. Bunları hiç sevmiyorum ama almak zorundayız. Çünkü Mazda'da Allah'ını seven alsın demiş. Bana da bahane oldu. Hadi alalım bakalım. En azından bir coin'imiz <laughs> buraya gitmiş olsun. Scirocco çizimi lazımdı bize. Hesapta Scirocco yoktu çünkü. Bu çok iyi oldu. Yavaş yavaş azaltmaya devam. Güzel bir tane kargo şirketinin transitini bulduk. En azından bu transiti alalım. Çok iyi. Bu arada gerçekten çok iyi. Güzel bir çizim bulduk. Çok güzel bir çizim. Aşırı hoşuma gitti. Bu araba bizde var mıymış Mercedes? Yokmuş. Gayet güzel. Bunu da satın almış olduk.
Two thousand years later.
Coin'imiz çok azaldı. Belki bitmiştir bile, bilmiyorum. Evet, gerçekten bitmiş ve toplamda yüz yirmi bin coin harcadık. Şaka değil. Gerçekten yüz yirmi bin harcadık. Hemen kaç arabamız var? Onun bir hesaplamasını yapayım. yüz on üç tane araba yapmışız. Şakasız. Şu an hepsinde bir şekilde çizim var. Rastgele gidiyorum. Tak çizim. Rastgele gidiyorum. Tak çizim. Rastgele gidiyorum. Tak bir tane çizim. Hepsinde çizim var. Ve yaklaşık olarak kırk kadar bir araba kaldı. Neler kalmış bir bakalım. Eğer popüler bir şeyler kalmışsa hemen hallederiz zaten. Buradan bir F bir var mesela. F bir hiç karşımıza çıkmıyor. Bir F biri bir soruşturmam lazım. Pagani Zonda yeni geldi zaten. Bunu da bir araştırmam lazım. Mesela Koenigsegg almamışız. Bu Bugatti'yi almamışız. Bunlar popüler mesela. Bunları alabiliriz. McLaren'lar var. McLaren'ları almamışız. Yeni gelen arabaları almamışız. Bunda hemfikirim. Hesaba son bir otuz bin coin daha yatıracağız. Biraz daha World arama yapacağım. Ondan sonra gerisini ya kendimden ya da Discord sunucumuzdaki arkadaşlardan yardım isteyeceğim. Satın ala ala. Oradan gideceğiz. Hadi ben bir otuz bin coin daha yatırayım. Hemen geliyorum. otuz binimiz de yüklendi. Hadi bakalım. Araba aramaya devam. Çok uzun bir süreç beni bekliyor yine. Hızlı hızlı satın alacağım.
Arkadaşlar araba almaya çalıştım bayağı bir ama şöyle bir şey geldi karşıma. Gizli çizim diye. Hiçbir yerinde de bir şey yok. Büyük ihtimalle kaputun üstünde gizli bir çizim var. Satın alıp denemek istiyorum. Belki dolandırılabiliriz bilmiyorum ama satın alıp bir deneyelim bakalım. Büyük ihtimalle şu an kazığı yedik. Hemen bakıyorum gerçekten gizli bir çizim var mıymış diye. Evet, gizli bir çizim varmış. O da bu. Evet, evet. Dolandırıldık. Şimdi arkadaşlar sizle açıkça konuşayım. World Sale'de dakikalar boyunca aradım ama gerçekten artık bulunmuyor. Son olarak bir ne kadar bulmuşuz onu bir saymam lazım. Bakalım ne kadar elimizde araba var. Toplamda yanlış saymadıysam yüz yirmi dört tane arabamız var. Bu demek oluyor ki geriye sadece otuz beş araba kalmış. yüz binden fazla coin harcadık ve artık son olarak ekiptekilerden olsun, takipçilerimden olsun araçları toplayacağım ve bütün çizimleri sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ertesi günden merhaba. Bayağı bir uğraştık arabaları toplamak için ve sonunda başardık. Tabii ki hepsi çizimli değil maalesef. Normal buradan satın aldıklarım da var. Çünkü bazı arabalara çizim bulmak gerçekten çok zor. Hele yeni gelen arabalara kimse çizim yapmamış ya da çizimini satmak istemiyor. Ama şu an elimizde bütün arabalar var. Görüyorsunuz, hangi arabaya gidersem gideyim elde etmek yazıyor. Normalde burada satın al yazması lazım. Bütün arabalarda çizimimiz mevcut. Hadi gelin sizle en çok sevdiklerimi göstereyim. yüz elli dokuz arabanın içerisinde en çok sevdiklerim ve en çok dikkatimi çekenleri göstereceğim. Bu arada Transit'i değiştirdim. Böyle güzel bir Ford Transit satın aldım. Arkadaş plakasını gayet güzel yapmış. Arkadaki Türk bayrağı çok iyi olmuş. Önü de aynı şekilde, bu şekilde. Bayağı bir hoşuma gitti. Direkt satın aldım. Aynı şekilde Kartal'ı da değiştirdim. Kartal da bu şekilde gayet hoş bir Kartal. Klasik olan çizimleri göstermiyorum. Zaten bunlar klasik. En çok beğendiğim ve nadir olabilecek araçları göstermek istiyorum. Özellikle bu Supra bayağı da güzel duruyor. O kadar fazla çizim var ki hangi birini göstereceğimi bilmiyorum. Sonunda bunu başardık. üç yüz elli Z'miz de çok güzel. Bu çizim de efsane bu arada. Çok beğenerek almıştım. Koenigsegg de bence çok güzel. Bunu kesinlikle kullanmak istiyorum. Ana hesabıma falan alıp. Pagani'de bir şey bulamadık maalesef. F ikimiz çok güzel. Honigan'ımız çok güzel. Onun dışındakiler zaten herkesin görebileceği klasik klasik çizimler arkadaşlar. Hepsini satın aldık. Göstermemin bir manası yok. Nereye gidersem gideyim bir tane çizim karşımıza çıkacak. Rastgele gidiyorum. Nereye gidersem gideyim bir tane güzel çizimimiz var. Evet, artık videonun sonuna geldik. Bu kadar emeğinin ka- bu kadar emeğimin karşılığı için kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayağı bir saatler boyunca uğraştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.